Muhalefete bakalım. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu gündeme ilişkin açıklamalar yaptı. Tabii ki en önemli başlık ekonomiydi. Hükümetin politikalarına yönelik uyarıda bulunan TÜSİAD'a destek verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik sözleri de sertti.
Kendisini aslında uyarıyorlar. Yapmayın böyle, bu yanlıştır diyor. Söyledikleri ne? Ekonomi biliminin gereğini yapın diyorlar. Ya bilime vurgu yapıyorlar. Bilime vurgu yapmak bile rahatsız ediyor onu. Ya akıl alacak şey değil ya. Ya devlet akılla yönetilir ya. Bilgiyle yönetilir.
TÜSİAD'ın ekonomiyle ilgili açıklamaları onun da gündemindeydi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın TÜSİAD'a yönelik eleştirilerine Çin üzerinden yanıt verdi.
Ya sevgili peygamberimizin ne güzel sözü var ya. İlim Çin'de bile olsa gidin öğrenin diyor ya. Çin'de bile olsa sana bilim vurgusu yapılıyor, sen karşı çıkıyorsun. Ahlak vurgusu yapılıyor, ona da karşı çıkıyor. Devleti yönetemiyorlar. Yönetemediklerini artık sokaktaki sade vatandaş da görüyor ve biliyor.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Görüşmenin ardından her iki isim kameraların karşısına geçti. Ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'a yönelik eleştirileri oldukça sertti.
Erdoğan'ı muhatap almak bile yanlış aslında. Akli melekeleri yerinde mi, orada da ciddi endişelerim var. Bir insan ülkesine bu kadar büyük bir ihanet içinde olamaz. Bir organize kötülükle karşı karşıyayız. 84 milyon perişan vaziyette. Görmüyor 84 milyonu. 84 milyona kötülük yapılıyor.
Basın toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın naslar neyi gerektiriyorsa onu yapacağım sözleri soruldu.
Ne konuşursa konuşsun, Erdoğan ülkeyi yönetemez. Yönetemiyor zaten. Bir ülke deneme sınamayla yönetilmez arkadaşlar. Bilgiyle, birikimle, en azından adaletle yönetilir yani. Ya adaleti bitirdiniz siz. İstişareyi bitirdiniz. Danışmayı bitirdiniz.
Son dönemde sık sık dile getirdiği erken seçim çağrısını da yineledi.
Her günün maliyeti artıyor. Vatandaş bu maliyeti görüyor zaten. O nedenle bir an önce sandığın gelmesini istiyoruz. Sandığı getirin dememizin temel nedeni ülkenin çıkarını savunduğumuz içindir. Bu millet artık daha fazla zulüm görmesin.